Merhaba değerli üyelerimiz. HarikaBet otuz bin liralık çekilişine hepiniz hoş geldiniz. Çekilişe başlamadan önce hepinize bol şanslar dilerim. Öncelikle biletlerimizi sizlere göstermek istiyorum. Bayağı bir biletimiz var. Şöyle tüm üyelerimize göstermek adına hızlı hızlı aşağıya iniyorum. Ve hemen çekilişimize başlamak istiyorum. İlk olarak on bin T L ile başlamak istiyorum. Kazanacak kişi sayısı bir. Yedek kişi sayısı yedek olarak kazanmayacağız. Yalnızca bir katılım hakkı olsun. Ve ilk çekilişimize başlıyoruz. Bol şanslar diliyorum. Evet. Kazanan tarihli bilet numarası yazmaktadır. Şöyle biraz bekleyelim ki tüm üyelerimiz görsün ve not alsın. Hemen bu alanda bir kişi on bin T L ve bilet numarasını yazdık, notunu aldık. Sizler de görebiliyorsunuz bu alandan. Hiç sizleri bekletmeden iki kişilik beş bin T L kazananlarını belirlemek için butona basıyorum. Evet. İki kişi beş bin T L talihlisi bilet numaraları bu alanda yazıyor. Sizlerden ricam not almanızı isteyeceğim. Ve biz de notlarımızı alıyoruz. İki kişi beş bin T L. Bu şekilde notlarını alıyoruz. Ve hemen tekrar geriye gelerek üç kişi bin liralık talihlerini belirlemek için butona basıyorum. Evet.
bin liralık çekilişimizi kazanan bilet numaraları üç kişi olarak bu şekilde belirlenmiştir. Bunların notunu alıyoruz tekrardan. Değerli üyelerimiz, sizler de notunu alın. Bilet numaranızı karşılaştırın lütfen. Ve hemen dört kişilik yedi yüz elli T L talihlerini belirlemek için dört kişi yedi yüz elli T L butona basıyorum. dört kişi kazanan bilet numaraları bu şekilde olmaktadır. Hemen notlarını alalım tekrardan. Evet, biraz daha kalsın isterseniz ekranda. Ve tekrar geri şuna basarak sekiz bileti belirlemek adına butona basıyorum. Evet, sekiz kişi üyelerimizde bilet numaraları bu şekildedir. Kazanan talihliler bilet numaraları bu şekilde olmaktadır. Canlı destek alanına bağlanıp bilgi alabilirsiniz. Ödüllerin aktarılması durumunda call center birimi tarafından bilgilendirme sağlanacaktır. Ve bakiyesi sıfır olan üyelerimizin eklemesi yapılacaktır. Bakiyesi bulunan üyelerimiz bakiyelerini sıfırlamasını bekleyecektir. Dilerse hemen çekim talebi verir veya beş katı şeklinde, maksimum beş katı şeklinde çekim yapabilir. İşte bir kişi on bin T L bilet numarası, iki kişi beş bin T L bilet numarası, üç kişi bin T L bilet numarası, dört kişi yedi yüz elli T L bilet numarası ve son olarak sekiz kişi beş yüz T L bilet numaraları bu şekilde olmaktadır. Herkese bol şanslar diliyorum. Diğer çekilişimizde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Tekrardan bol şanslar.